Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi sizlere diyot ve L E D diyotun sağlamlık testini anlatacağım. Diyotlar tek yönde elektrik akımını geçiren yarı iletken devre elemanlarıdır. Tek yönde akım geçirdikleri için genellikle doğrultma devrelerinde kullanılır. Diyotun sağlamlık kontrolü için ölçü aletimizi diyot kademesine alıyoruz. Diyota geçmek için sarıya basıyorum. Şu anda diyot kademesinde sağlamlık kontrolü yapacağım. Ee, ölçü aletimin kom ucu katottur. V ucu ise anottur. Ee, diyotlarımızı da bu şekilde katot ve anot ucunu değdirerek sağlamlık testi yapacağız. Ee, diyotlarda silisyum diyotlar için sıfır nokta altı volt ile sıfır nokta yedi volt aralığında bir gerilim gösterir. Germanyum diyotlar ise için ise sıfır nokta iki ile sıfır nokta üç volt aralığında bir değer göstermesi gerekir. Şimdi ben birkaç tane diyot çıkarttım ölçüm yapabilmek için. Sağlam. sıfır nokta. Büyük ihtimal bu e, germanyum diyot. O yüzden voltajı o şekilde gösterdi. Sağlam. E, diyodu ölçüm yaparken şu şekilde göstermemesi gerekiyor. Evet, tek yönde gösterecek. Evet, sağlam. Ve şuna bakalım. Şu an bu kısa devre modunda kısa devre verdi. Büyük ihtimal arızalı. Bu yönde de bakalım. Büyük ihtimalle arızalı yani. Evet. İki yönde, iki yönde de gösteriyor. Şu anda e, kısa devre konumunda e, kalmış. Yani arızalamış yani. Bu şekilde gösteriyorsa diyotunuz bilin ki arızalıdır. E, L E D diyotlar içinse yine aynı şekilde. Evet. Işığımız yanıyorsa sağlamdır. Evet, bunun da ışığı yanıyor. Ben görüyorum. Şöyle yapalım. Göstermek için. Sağlam. Şuna bakalım. Evet, bu da sağlam. Evet arkadaşlar, diyotlar hakkında kısaca anlatacaklarım bu kadar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı takip etmeyi unutmayınız.